Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Phemex borsasının mobil kullanımı hakkında temel bilgilerden bahsedeceğim. Phemex borsasına nasıl kayıt olursunuz, K Y C işlemlerini nasıl yaparsınız, Phemex'te nasıl para yatırırsınız, yatırdığınız parayla nasıl spot ve vadeli yani kaldıraçlı işlemler açarsınız. Daha sonra Phemex borsasından paranızı nasıl çekersiniz ve Phemex borsasının temel özellikleri hakkında bilgilerden bahsedeceğim. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar ve açıklamalar kısmında bıraktığımız bizim referans linkimizle Phemex borsasına kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra zaten hem web sitesinde hem de mobil uygulamasında Türkçe dil desteği olduğu için kolaylıkla kullanabileceğiniz bir borsadır. Ben bu videoda size mobil kullanım hakkında bilgilerden bahsedeceğim. Mobilde açtığınız arkadaşlar borsanıza e-posta ya da telefon numarasıyla kayıt oluyorsunuz zaten. Herhangi bir siteye kayıt olur gibi çok rahat bir şekilde kaydınızı tamamlıyorsunuz. Bu sayfa açıldıktan sonra sol üstte simge var. Gördüğünüz gibi o simgeye tıklıyorsunuz. K Y C yazan yere tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar temel ve gelişmiş doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor borsanın tüm özelliklerinden yararlanabilmek için. Eğer K Y C işlemlerini yapmazsanız borsaya para yatıramazsınız, para çekemezsiniz, içinde işlemler yapamazsınız. Peki temel ve gelişmiş doğrulamayı nasıl yapıyoruz? Temel doğrulamada arkadaşlar kişisel bilgilerinizi istiyor. T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, cinsiyetiniz, doğum tarihiniz gibi temel bilgileri elinizle giriyorsunuz. Gelişmiş doğrulamadaysa arkadaşlar kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafı ve yüz tanımaya yani Face I D yapmanızı istiyor. Bunu yolladığınızda kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafındaki bilgilerle temel doğrulamada yolladığınız bilgilerin eşleşip eşleşmediğine bakıyorlar. Eşleşiyorsa doğrulandı işaretleri çıkıyor zaten. Ondan sonra borsaya para yatırma ve para çekme işlemlerine başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki de K Y C işlemini yapıp yapmamak size kalmış. Sonuçta kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz. Borsanın güvenliğini araştırıp emin olduktan sonra K Y C işlemlerini yapıp yapmamaya kendi kararınızı verirsiniz zaten. Buradan cüzdan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ altta cüzdan var. Gördüğünüz gibi bu cüzdan kısmı zaten borsaların hepsinde hemen hemen aynı mantıkta çalışır. Solda gördüğünüz gibi yatır, ortada çek, sağda da aktar var. Yatır kısmına geliyoruz. Diyelim ki bir Phemex borsamıza Tether yani U S D T yollamak istiyoruz. U S D T'ye tıkladık. Burada gördüğünüz gibi ağ seçin diyor bize. Mesela hangi ağda yollamak isteyelim? B S C yani B E P yirmi ağında yollamak isteyelim. Aşağıya bir Q R kod çıkardı. Hemen hemen artık tüm borsalarda zaten Q R kod okuyucu var. Q R kod okuyucuları kullanarak da borsalardan borsalara kolay bir şekilde para transferi sağlayabiliyorsunuz. Ama ben size bu e, aşağıda gördüğünüz cüzdan koduyla nasıl para yollarsınız onu göstereyim. Bir de kopyala tuşuna bastığınızda cüzdan kodunu kopyalıyor zaten. B E P yirmi ağını seçtik bu arada, unutmayalım onu. Çünkü ağları karıştırmamak çok önemli. Ağları karıştırırsak yolladığımız para kayboluyor. Haberiniz olsun. Daha sonra Binance'dan, Huobi'den ya da Bybit'ten ya da herhangi bir borsadan U S D T yollamak isteyelim Phemex'e. Diyelim ki şu anda Binance borsasındayım. Binance borsasının cüzdanı da aynı şekilde çalıştığı için Binance'dan örnek veriyorum şu anda. Binance borsasında olduğumu varsayın, cüzdan kısmına geldim. Çekme kısmına tıkladığınızda arkadaşlar önünüze ne yollamak istersin yani ne çekmek istersin diye bir seçenek çıkıyor. Oradan U S D T yani Tether'i seçiyorsunuz. Daha sonra önünüze ağ seç diye bir seçenek çıkıyor. Ağ seç dediğinde yine B S C yani B E P yirmi ağını seçiyorsunuz. Daha sonra sizden cüzdan kodunu istiyor. Az önce Phemex borsasından kopyaladığınız cüzdan kodunu oraya yapıştırıyorsunuz.
Daha sonra aşağıya ne kadar yollamak istiyorsanız onu giriyorsunuz ve göndere tıkladığınızda B S C ağının yani B E P yirmi ağının yoğunluğuna göre paranız Phemex borsanıza beş on dakika içinde geçecektir. Paranız Phemex borsasına geçtiğinde direkt spot cüzdanlar kısmında gözükür. Artık spot işlemlere geçebiliriz arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi spot var. Şurada spot'a tıklıyoruz. Spot'a tıkladığımızda önümüze bu şekilde bir sayfa açıldı. B T C U S D T yazıyor solda gördüğünüz gibi. Onun hemen solunda da üç çizgi var. üç çizgiye tıklayarak buradan istediğimiz herhangi bir coin'i yazabiliriz arkadaşlar yukarıdaki arama çubuğuna ya da aşağıda gördüğünüz gibi buradaki coin'lere göz atabilirsiniz. Mesela diyelim ki biz bu videoda AVAX'la size işlemler göstereyim. AVAX U S D T paritesini şu şekilde seçeyim. Daha sonra burada al ve sat çıkıyor arkadaşlar önümüze gördüğün gibi. Burada size arkadaşlar anında al, emirli al ve anında sat, emirli sattan bahsedeceğim. Anında al için yapmanız gerekenler, sağda bir defter var gördüğünüz gibi. beş tane yukarıda kırmızı sayı var, beş tane de aşağıda yeşil sayı var. Biz eğer bir coin'i anında almak istiyorsak yukarıdaki satanlardan alacağız. Anında satmak istiyorsak da aşağıdaki alanlardan birine satacağız arkadaşlar. Şimdi size anında almayı hemen anlatayım. Anında almak istiyorsanız yukarıdaki kırmızı defterin en altındaki sayıya tıkladığınızda buraya zaten fiyatı giriyor. En altındaki sayıya neye tıklıyoruz? O en ucuz fiyat oluyor. En ucuzdan coin almak için. Daha sonra ne kadarlık almak istiyorsanız şuradaki çubuğu çekebilirsiniz. Paranızın yüzde yüzünü gösterir bu. Ya da buraya tutarı ya da şuradan miktarı seçerek de buraya kaç tane AVAX almak istiyorsanız o miktarı yazabilirsiniz. Diyelim ki siz tutara geçtiniz, yüz dolarlık AVAX almak istiyorum dediniz ya da miktara geçtiniz, üç tane AVAX almak istiyorum dediniz. Aşağıda zaten elli bir nokta seksen bir dolar tutuyor diye belirtiyor size. dörde aldığımızda altmış dokuz dolar tuttuğunu söylüyor. Buradan yine ne kadarlık almak istiyorsanız seçebilirsiniz. Hepsiyle almak istiyorsanız yüzde yüzü seçebilirsiniz. Daha sonra al AVAX dediğinizde arkadaşlar anında alır. Sizi bekletmez, aşağıya emir falan açmaz. Peki aşağıya emir nasıl açıyoruz? Diyelim ki AVAX on yedi dolar. Biz bu fiyatı çok bulduk ve on beş dolardan AVAX almak istiyoruz. Şöyle on beş dolar yazıyoruz yukarı. Daha sonra paramızın hepsiyle almak istiyoruz mesela. Daha sonra al AVAX dediğimizde aşağıya açık emirler kısmına bizim al emrimiz düşüyor arkadaşlar. Ve AVAX'ın fiyatı on beş dolara düştüğünde biz uyuyor bile olsak, telefonun başında olmasak bile, telefon hatta kapalı bile olsa AVAX'ı alıyor on beş dolara düşer. Bu basit alım ve satım emirlerini bilmeniz gerçekten çok önemli. Çünkü arkadaşlar size gerçekten çok ucuzdan coin aldırıp çok pahalıdan coin sattırabilir. Şimdi size anında al ve emirli al anlattım. Bir de anında sat ve emirli sattan bahsedeyim. Sat kısmına geliyorsunuz. Anında satmak için alan birine satacaksınız. Alanlar kimlerde? Sağdaki defterin yeşil kısmıydı. Yeşil kısmının en üstündekine tıkladığınızda en yüksek fiyatı seçersiniz arkadaşlar. Daha sonra ne kadarlık satmak istiyorsanız yine çubuğunuzu çekebilirsiniz ya da yukarı yazabilirsiniz. Daha sonra sat AVAX dediğinizde bu anlık olarak anında satmanızı sağlar. Peki emirli sat nasıl oluyor? yirmi dolardan satmak istiyorsunuz siz elinizdeki AVAX'ları. Buradan yine ne kadarlık satmak istiyorsanız seçersiniz. Miktar ya da tutar kısmından. Daha sonra sat AVAX dediğinizde aşağıya emriniz açılır ve arkadaşlar AVAX'ın fiyatı yirmi dolara düştüğünde ne olursa olsun AVAX'ınızı satar. Spot'ta size başka anlatacağım bir şey kalmadı aslında. Bir de isterseniz grafikten bahsedeyim. Şu grafik çünkü önünüze çıkar, bu ne demeyin. Burada beş M var yukarıda, beş minut yani beş dakika, otuz dakika, bir saat ve bir günlük mumlar var. Buradaki her bir dikdörtgene mum deniyor. Bunu bir günlüğü aldığımda buradaki her bir mum bir günlük kapanışı gösteriyor. Ve o mum eğer kırmızıysa o bir günü ekside yani düşüşte kapattığını gösteriyor. Yeşilse de o bir günü yükselişte yani artıda kapattığını gösteriyor. Ufaktan bir bahsetmek isterim. İsterseniz şimdi vadeli yani kaldıraçlı işlemlere geçebiliriz. İlk başta cüzdan kısmına gelmemiz gerekiyor arkadaşlar vadeli işlemlere geçebilmek için. Aktar kısmına geliyorsunuz. Yukarıda spot cüzdan olacak. Aşağıda vadeli işlem hesabı olacak arkadaşlar. Bunu zaten tıklayarak da seçebiliyorsunuz. Hesapları değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra ne yollamak istiyorsanız şuradaki B T C yazan yere tıklayarak seçebilirsiniz. Diyelim ki biz U S D T yollamak istiyoruz. Daha sonra ne kadarlık yollamak istiyorsak buraya girebiliriz ya da tümüne tıklayarak paramızın hepsini yollayabiliriz. Daha sonra onaylaya tıkladığınızda paranız arkadaşlar hiçbir onay istemeden direkt spot cüzdanlar kısmından vadeli işlemler hesabınıza aktarılır. Vadeli işlemler hesabınızda paranızı gördüğünüzde artık aşağıdaki sözleşme kısmına tıklayarak buradan vadeli işlemler kısmına gelebilirsiniz. Burada ilk başta size coin seçmeyi anlatayım arkadaşlar. Coin seçmek için yukarıda B T C U S D T yazan yerin solundaki üç çizgiye tıklıyorsunuz ve arkadaşlar buradan işlem yapmak istediğiniz coin'i seçebilirsiniz. Mesela ben Solana'yı seçeyim. Daha sonra arkadaşlar onun altında çapraz on x on x yazıyor. Gördüğünüz gibi oraya tıklıyoruz. Burada leverage long var, leverage short var. Bu long işlem arkadaşlar birazdan size zaten long ve short pozisyonları açmayı da göstereceğim. Bu long işlem yükselişten para kazanmak. Yükselişten para kazanmak için açtığın işlemleri kaç x açmak istersin diyor. Buradan biz iki x seçelim. Daha sonra short yani düşüşten para kazanmak için açtığın işlemleri kaç x açmak istersin diyor burada da. Burada da şöyle üç x seçelim mesela. İsterseniz şimdi size bu x'lerin mantığını anlatayım bir de arkadaşlar. Diyelim ki sizin elinizde yüz dolarınız var. iki x aç, üç x aç. Senin paran yüz dolar değil de iki x açtığında iki yüz dolarmış gibi sayalım. Karını yüzde on iken on dolar alacakken yirmi dolar al. Zarar edersen de on dolar zarar edecekken yirmi dolar zarar edersin. Likit nedir bir de ondan bahsedeyim. Diyelim ki siz buradan elli x'e çektiniz arkadaşlar. Uzun long işlem ya da short işlem açtınız. Diyelim ki biz long işlemimizi açtık. Pozisyonlar kısmına düştük. elli x açtık. elli x açtığımızda arkadaşlar coin'in fiyatı yüzde iki düştüğünde yüzde yüz düşmüş gibi oluyor. Ve aşağıda bizim pozisyonumuz kapanıyor. Siliniyor. Yani biz likit oluyoruz. Ve bunun geri dönüşü de olmuyor arkadaşlar. Tekrardan yüzde iki yukarı çıktığında hani param geri gelir diye de düşünmeyin. Likit price'ınız gözüküyor zaten pozisyona girdiğinizde burada. Likit price'ınıza coin iğne bile atsa siz likit oluyorsunuz. Şimdi isterseniz arkadaşlar uzun long işlemi ve kısa short işlemden bahsedeyim biraz. Long işlem arkadaşlar yani uzun işlem açmak için ne yapıyorsunuz? Aç ve kapat var yukarıda gördüğünüz gibi aç kısmına geliyorsunuz. Bunu piyasada bıraktığınızda şu anda fiyat kaçsa o fiyattan işlem açarsınız. Limite bastığınızda da buradan fiyatınızı kendi elinizle girebilirsiniz ve al dediğinizde mesela aşağıya emirler kısmına düşer. Solana şu an yirmi üç dolar. Sen yirmi dolardan almak istiyorsun. Buraya yirmi dolar yazarsın. Daha sonra aç uzuna tıklarsın. Emirler kısmında gözükür. Daha sonra Solana yirmi dolara düştüğünde emrin çalışır. Emrin çalıştığında da pozisyona girmiş olursun. Ve artık emirler kısmında değil pozisyonlar kısmında gözükür senin işlemin, haberin olsun. Piyasaya aldık ve diyelim ki elimizde yüz dolar var. Paramızın hepsiyle uzun açtık. Yani long işlem açtık. Bu fiyattan açtık arkadaşlar. iki x açtık bu arada. Long işlemimiz iki x'ti. E, short işlemimiz de üç x'ti. Uzun işlem açtık. Yani long işlemimizi açtık. yüz dolarlık açtık. yüzde on arttı. Biz on dolar kazandık. Ama iki x açtığımız için yirmi dolar kazandık. yüzde on düşseydi de on dolar kaybedecektik. iki x açtığımız için yirmi dolar kaybettik. Yani arkadaşlar X'iniz sizin hem karınızı hem zararınızı katlıyor. Haberiniz olsun. Peki kısa yani short işlem nasıl oluyor? Diyelim ki siz arkadaşlar bu coin'in artık daha fazla yükselmeyeceğini ve düşeceğini düşünüyorsunuz. Bu fiyattan tüm paranızla short işleminizi açtınız. Direkt pozisyonlar kısmında gözükür zaten. üç x'li short pozisyonumuz açtınız diyelim, coin'in fiyatı yüzde on düştü arkadaşlar. Siz yüzde on para kazandınız. yüz dolardan on dolar kazanacakken üç x açtığımız için otuz dolar kazandık. Ama arkadaşlar yüzde on yukarı çıktığında, yani siz bu fiyattan Solana'yı aldınız ve yüzde on arttı Solana'nın fiyatı. Siz para kaybediyorsunuz. yüzde on para kaybettiğiniz için on dolar kaybedecekken üç x açtığınız için de otuz dolar kaybediyorsunuz. Vadeli yani kaldıraçlı işlemlerde size başka anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Burada size başka anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.